Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Bu yazılımızın P D F'i açıklama kısmında mevcut. Aslında bizim bütün yazılılarımızın P D F'leri açıklama kısımlarında mevcut. Oradan eğer P D F'leri indirip kendiniz önce bir çözer, sonra da buradan takip ederseniz eksiklerinizi giderip sınavlarınızdan da tam hedeflediğiniz gibi yüz tam puan alabilirsiniz. İsterseniz hemen sınavımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? Görüldüğü gibi birinci sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Ve ilk ifademize bakalım. Sosyal bilgiler dersi sayesinde geçmişimizi, tarihimizi öğreniriz. Atalarımızın kurduğu devletleri, tarihte yaptıkları faaliyetleri, geleneklerimizi, göreneklerimizi, kısaca Türk kültürünü öğreniriz diyor. Şimdi bakıldığı zaman aslında sosyal bilgiler dersini burada özetlemiş. Bu ders bize geçmişimizi öğretir mi? Evet. Tarihimizi öğretir mi? Evet. Kültürümüzü öğretir mi? Evet. Atalarımızın kurduğu devletleri, yaptıkları faaliyetleri öğrenir miyiz? Evet. Geleneklerimiz, göreneklerimiz bu derste anlatılır mı? Evet. Tüm sorulara evet dediğimize göre burada doğru bir ifade verilmiş. Geldik ikinci soruya. Haklarını, sorumluluklarını ve özgürlüklerini bilen, bunları yeri zamanı geldiğinde kullanan kişilere etkin vatandaş denir. Şimdi sanki burada hepiniz ders öğretmeninizin sesini duyar gibisiniz. Yani öğretmeniniz de derste aslında etkin vatandaşın tanımını tam da bu şekilde yapmıştı. Etkin vatandaş haklarını, sorumluluklarını, özgürlüklerini bilir. Yeri zamanı geldiğinde de bunları kullanır. Biz bu kişilere etkin vatandaş deriz. Dolayısıyla ifademiz doğru. Yaşanan bir olayın ortaya çıkmasında birden fazla sebep bulunabilir. Evet. Ayrıca yaşanan olay birçok sonuç ortaya çıkarabilir. Evet, bu ifade de doğru. Olayın sebepleri sonuçlarından daha önemlidir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bizim dikkat etmemiz gereken bir soru tarzı. Yani üçüncü ifadede, üçüncü soruda biz bir sorudan ziyade bir soru tarzını öğreneceğiz. Nedir bu? Doğru yanlış sorularında mesela burada üç tane ifade verilmiş. Doğru yanlış sorularında doğru diyebilmemiz için üç ifadenin hepsinin doğru olması lazım. Şimdi bakıyoruz, ilk ifade doğru, ikinci ifade doğru ama olayların sebepleri sonuçlarından daha mı önemli? Böyle bir şey diyemeyiz. Mesela bir trafik kazası yaşandı diyelim. Sebebi ne olsun? Dikkatsizlik. Ee, kazanın sonucuna bakalım. Mesela kazada bir kişi ciddi anlamda yaralandı. Aylarca hastanede tedavi gördü. Şimdi bu olayın sebebi mi önemli, sonucu mu? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bazen sebepler çok önemli olabilir. Bazen sonuçlar çok önemli olabilir. Bazen hem sebep hem sonuç daha önemli olabilir. İkisi beraber. Ve üçüncü ifade bu soruyu yanlış hale getirmiş. Sınavlarda heyecanınız fazla oluyor. İlk iki ifadeyi okuyup evet doğru deyip hemen doğru yazıp geçmeyelim arkadaşlar. Doğru yanlış sorularında mutlaka verilen bütün ifadelerin doğru olması gerekiyor.
Kişinin kendilerine ve başkalarına karşı yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğuna hak denir diyor. Şimdi bu soru da yine dikkat edilmesi gereken bir soru. Niçin hocam diyeceksiniz? Değerli arkadaşlar, o kadar güzel, o kadar düzgün bir ifade verilmiş ki ve okuyorsunuz. Evet ya, aslında burada hak, hakkın tanımı yapılmış falan diye düşünebilirsiniz. Değil. Hak bir zorunluluk değildir arkadaşlar. Eğer senin yerine getirmek zorunda olduğun bir şey varsa, bir zorunluluk durumu söz konusuysa burada biz sorumluluktan bahsederiz. Zaten zorunluluk ve sorumluluk iki kelime birbirine çok benziyor. Dolayısıyla burada bir zorunluluk olduğu için bu hak değildir, bu sorumluluktur ve ifademiz yanlış olmuş. Geldik beşinci ifadeye. Çocuk haklarının korunması için Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNESCO kurulmuştur diyor. Sevgili arkadaşlar, evet, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu var ama bu UNESCO değildi. Eğer burada UNICEF yazsaydı bizim sorumuz doğru olacaktı. UNESCO dediği için ifademiz yanlış. Geldik bir diğer soruya. Anadolu'da kurulan ilk ve büyük medeniyet Hititler olmuştur diyor. Şimdi kısaca bir e, burada özet yapalım. Öğretmeniniz belki derslerde size bu kodlamayı yazdı. Filhu, hatta bunun bir hikayesi de vardı. Huriye diye bir filmimiz vardı. E, şimdi Filhu dediğimizde Filhu Anadolu uygarlıkları. Bas da Mezopotamya uygarlıkları. Bunların baş harflerini aldık. Nedir bu? Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Hititler, Urartular. Bas neydi? Babiller, Asurlar, Sümerler. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları diye bunu bu şekilde kodlayabiliriz. Şimdi bakıyoruz Hititler diyor. Bak ben burada H harfini gördüm. Evet, H yani Hititler Anadolu'da kurulmuş ve sorunun doğru olma ihtimali var. Peki Hititler Anadolu'da kurulan ilk uygarlık mıydı? Evet. Büyük bir uygarlık mıydı? Evet. O zaman sorumuzun cevabı doğru olmalı. Geldik bir diğer soruya. Sümerlerin tekerleği icat etmesi ile insanlık tarih çağlarına geçmiştir. Yine dikkat edilmesi gereken bir soru. İnsanlığı tarih çağlarına Sümerler mi geçirmişti? Evet. Peki tarih çağlarına geçmemiz tekerlekle mi olmuştu? Tabii ki hayır. Yazının icadıyla olmuştu. O yüzden değerli arkadaşlar sorumuz yanlış olmalı. Zaman içerisinde çeşitli doğa olayları sonucu meydana gelen unsurlara doğal varlık denir dedik. Şimdi bakıyorum, doğal varlık tanımı yapılmış. Doğal varlıklar doğa olayları sonucu meydana geliyordu? Evet. İnsan eli değmemişti. İnsan müdahalesi yoktu. Kendiliğinden meydana gelmişti. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Ve buradaki tüm soruları yaptık. yirmi puanı kazandık arkadaşlar. Sınava devam edelim ve yüz puana doğru gidelim.
Şimdi bir tablo verilmiş. E, tabloda roller, haklar, sorumluluklar var. Bizim bunları yazmamız isteniyor. Şimdi önce sınıftaki rollerimize bir bakalım. Sınıfta bizim ne gibi rolümüz olabilir? En başta en temel rolümüz öğrenci. Belki şu an videoyu izleyen sınıf başkanları var aramızda. Başka ne, ne gibi rollerimiz vardı? Mesela nöbetçi öğrenci olabilirsiniz sınıfta. Veya ödev kontrolcüsü olabilirsiniz. Bunların tamamı bizim sınıftaki rollerimiz. Geldik sevgili arkadaşlar, evdeki haklarımızdan. Evde size tanınan hakları soruyoruz burada. Mesela haklarınız ne olabilir? Ee, bir düşünelim. Kendimize ait odamızın olması değil mi? Eğer eviniz uygunsa ailenizden bunu talep edebilirsiniz. Başka düşünelim, evde ne gibi haklarımız olabilir? Mesela sizin eğitim için ihtiyaçlarınız var. Eğitim materyallerine ihtiyacınız var. Bunların karşılanmasını ailenizden talep edebilirsiniz. Veya e, sağlıklı bir birey olmak için uygun ortamın sağlanması. Mesela nedir bu? Kışın eve gittiniz, evinizin sıcak olması gerekiyor. Bu sağlıklı bir birey olmanız için gereken bir şart. Veya başka evde ne gibi hakkınız olabilir? Mesela söz hakkınız vardır arkadaşlar. İşte yazın tatile gideceksiniz. Evde konuşuluyor. Nereye gidelim? Nasıl bir tatil yapalım? Evde herkesin fikri alınıyor. Herkesin fikri alındığı gibi sizin de burada bir söz söyleme hakkınız var. Bu da sizin evdeki hakkınıza bir örnek. Geldik okuldaki sorumluluklarımıza. Yani biraz önce ne demiştik? Sorumluluk zorunluluktur. Yapmak zorunda olduklarınız. Yapmazsanız sorun olur arkadaşlar. Bir düşünelim, okulda neler yapılması gerekiyor, nelere uymamız gerekiyor. Mesela en başta her okulun kuralları var. Okullar toplu yaşanan yerler olduğu için kurallara uymadığınız zaman sorun yaşanır. Uymak zorundasınız. Okuldaki sorumluluklarımıza örnek verilebilir. Başka mesela derse vaktinde gelmek. Yani okulda her canımız istediğinde derse girip çıkamıyoruz. Her dersin bir süresi var ve o vakitte sınıfta olmak zorundasınız. Bu da okuldaki sorumluluklarımıza bir diğer örnek. Veya derslerde söz almadan konuşmamak. Öğretmen sınıfta ders işliyor, herkes kafasına göre konuşamıyor değil mi? Önce öğretmenden söz almamız gerekiyor, yoksa bir kargaşa olur. Veya bakalım arkadaşlar başka ne olabilir? İşte okulda koridorlarda koşmamak. Düşünün bin tane öğrenci var. Herkes aynı anda koşuyor. Yani okulda müthiş bir kargaşa ortamı olur ve yine sorun olur sevgili arkadaşlar. İşte okulumuz, sınıfımız, oralar bizim ikinci evimiz. Oraları temiz tutmak gibi bir sorumluluğumuz var. Daha bu örnekleri artırabiliriz. Evet, on sekiz puan da buradan geldi. yirmi puanımız vardı ve puanımız otuz sekize çıktı.
Geldik üçüncü soruya. Her sınavda muhtemel bir soru tipidir. E, boşluk doldurma. Genelde öğretmenler boşluklardan daha fazla kelimeler verir. E, kafadan atma ihtimalini ortadan kaldırmak için. Mesela burada da on tane kelime var, on tane ifade var ama yukarıda on beş tane kelime verilmiş. Yani beş tane fazladan ifade var. Şimdi tek tek bakalım. Nokta nokta dersi öğrencileri toplumsal hayata hazırlayıp onların sosyal yanını geliştiren bir ders olmasının yanında tarih, coğrafya ve vatandaşlık konuları da içerir. Ya hocam ne kadar da kolay bir soru diyorsunuz sanki. Burada tam da hangi dersi anlatmış? Sosyal bilgiler dersini anlatmış ve ilk boşluğumuzu doldurduk. Nokta nokta devlete karşı görevlerimizden birisidir. Bizim işte topluma karşı görevlerimiz var, çevreye karşı görevlerimiz var, devlete karşı görevlerimiz var. Şimdi biz burada bir görev olacak ve bu görev bizim devlete karşı görevimiz olacak. Hemen bak burada vergi vermek diyor arkadaşlar. Devlet vergi gelirleriyle ayakta duruyor ve biz vatandaşlar için yatırımlar yapıyor. Okullar, yollar, hastaneler. Vergi vermek bizim devlete karşı en temel görevlerimizden birisi. İnsanların ortak bir amaç için bir araya gelerek oluşturdukları topluluklara nokta nokta denir. Şimdi ortak bir amacım var ve bir topluluk oluşturuyorum. Yani birden fazla insan. O zaman biz buna grup diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Herkes nokta nokta yaşına kadar çocuktur. Kaç yaşına kadar biz çocuk sayılıyoruz? Zaten yukarıda iki tane sayı verilmiş. on beş ve on sekiz. Hepimiz on sekiz yaşına kadar çocuk sayılıyoruz. Geldik bir diğer boşluk doldurma sorusuna. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme kabul edilerek çocuk hakları nokta nokta altına alınmış. Şimdi Birleşmiş Milletler oturmuş yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde bir sözleşme kabul etmiş. Ve bu sözleşmeyle bizim çocuk haklarımızı ne yapmış olabilirler sizce? Korumuşlardır. Yukarıya bakıyorum. Korumaya yakın hangi ifade var? Güvence var. Bizim haklarımızı güvence altına almış oluyorlar. Evet, bir diğer boşluk doldurma sorumuz. Anal yıllıklarını yazarak objektif tarih yazıcılığını ilk defa nokta nokta başlatmıştır. Şimdi anal yıllığı neydi bir hatırlayalım. Veya önce soruyu çözelim, sonra devam edelim. Sonra soruyla ilgili biraz konuşalım sizlerle. Şimdi sevgili arkadaşlar, anal yıllıklarını hazırlayan uygarlık, yazan uygarlık Hititlerdi. Sorumuzun doğru cevabı Hititler olmalı. Peki neydi anal yıllığı? Hititler çok tanrılı dine inanıyorlar. Ve onlarda şöyle bir inanış var. Bir meslek var. Tarih yazıcılığı diye bir meslek var. Yani ne iş yapıyorsun? Ben tarih yazıcısıyım falan diyorsunuz.
O tarih yazıcıları kralın yıl içerisinde yaptığı iyi ve kötü bütün olayları kaydederler. Ve şuna inanırlar. Öldükten sonra Tanrı çağıracak o tarih yazıcısını. Getir bakalım şu yıllıkları. Kralınız neler yaptı? Bir inceleyelim diyecek. Ve o tarih yazıcıları bu anal yıllıklarında yaşanan iyi ve kötü her şeyi yazarlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, iyi ve kötü her şey yazıldığı için nasıl bir tarih yazıcılığı? Objektif, yani tarafsız. Bu yıllıkların adı neymiş? Anal yıllıkları. Bu yıllıkları kim yazmış? Hititler yazmış. Evet, devam ediyoruz. Lidyalılar ticareti kolaylaştırmak için takas usulüne son verip nokta noktayı kullanmaya başlamışlardır. Şimdi sevgili arkadaşlar, ticareti düşünelim. Takas yani değiş tokuş. Değiş tokuşu kaldırmışlar, yerine bir şey getirmişler. Bugün mesela siz markete gittiğinizde işte elma verip patates almıyorsunuz. Yani bir değiş tokuş yok, takas yok. Siz alışverişinizi bugün neyle yapıyorsunuz? Parayla yapıyorsunuz. İşte parayı icat eden uygarlık da Lidyalılarmış arkadaşlar. Buradan hemen paranın üzerine de bir çarpı atalım. Pamukkale travertenleri ve peri bacaları nokta noktaya bir örnektir. Şimdi Pamukkale travertenleri neredeydi? Denizli'de. Peri bacaları İç Anadolu'da, Nevşehir'de, Kapadokya bölgesi diyoruz. Pamukkale travertenleri nasıl oluştu? Kendisi oluştu. İnsan müdahalesi yok. Peri bacaları nasıl oluştu? O da kendisi oluştu. İnsan müdahalesi yok. Yani doğa olayları sonucunda oluştu. O zaman bu ikisi de neye örnektir? Doğal varlığa birer örnek verilmiş. Hemen doğal varlığında üzerine çizelim. Evet, devam ediyoruz. Ülkemiz çok sayıda uygarlığa ev sahipliği yapmış. Mesela biraz önce beş tane yazdık değil mi? Filhu dedik. Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Hititler, Urartular. Ve bu yaşayan uygarlıklar, Anadolu'da yaşayan uygarlıklar, tabii onlardan çok daha fazlası var. İlerleyen yıllarda hepsini öğreneceğiz. Bu uygarlıkların sayesinde Anadolu'da zengin bir nokta noktaya sahip olmuş. Acaba bu uygarlıklar neler yapmış olabilirler? Muhtemelen her biri ortaya bir eser koydu. Ve bugün Anadolu'ya baktığımızda Anadolu bir açık hava müzesi niteliğinde. Yani bu uygarlıklar Anadolu'ya pek çok tarihi eser yapmışlar ve Anadolu çok sayıda tarihi esere, zengin bir tarihi eser varlığına sahip sevgili arkadaşlar. Evet, geldik son boşluğu doldurma sorumuza. Ne diyor? Mezarlara eşya koyan medeniyetlerde nokta nokta var demektir. Şimdi bir düşünelim. Mezar var, mezarda eşya var. Mesela ben bugün öldüm diyelim. Benim en değerli eşyam cep telefonum.
Benim mezarıma beni cep telefonumla gömüyorlar. Sizce bunu niye yaparlar? Düşünce ne olabilir? Şuna inanıyorlar. Yani bu insan öldükten sonra tekrar bir yaşamı başlayacak ve hayattaki değerli eşyalarını orada kullansın istiyorlar. O zaman sevgili arkadaşlar, eğer bir medeniyet mezarına eşya koyuyorsa onlarda ahiret inancı var demektir. Anadolu'da yaşayan o Filhu dediğimiz beş tane uygarlık içerisinde de Urartular e, mezarlarında değerli eşyalar buluyoruz. Arkeologlar yaptığı çalışmalarda bunları buluyorlar. Demek ki Urartularda ahiret inancı var diyeceğiz. Evet, kaç puanımız vardı? otuz sekizdi. yirmi puan daha geldi ve elli sekiz puana ulaştık. Evet, dördüncü soru, puanı çok az ama bunu da kaçırmayalım ve e, klasik bir soru. Yani cevabını biz kendimiz yazacağız. Ne diyor soruda? Genellikle devletle ilişkisi olan, topluma hizmet eden organizasyonlara ne ad verilir? Şimdi bakıyoruz, devletle bir ilişkisi olacak. Amaç ne? Topluma hizmet. Bu organizasyona biz ne diyeceğiz? Sevgili arkadaşlar, cevabımız kurum olmalıydı. Anahtar sözcüğümüz devletle ilişkimizin olması. Ve iki puan da buradan geldi. elli sekiz puanımız vardı. Toplam puanımız altmış oldu arkadaşlar. Adım adım yüz puana doğru gidiyoruz. Ve geldik son soru bölümümüze. Burada da test soruları var. sekiz tane. Ee, soruları okuyup cevaplarını işaretleyeceğiz. Şimdi bir hikaye verilmiş. Önce test sorularında sevgili arkadaşlar önce soruyu okumamız gerekiyor. Soruyu okuyalım ki bizden ne isteniyor? Metni ona göre değerlendirelim. Bu hikayeden yola çıkılarak cırcır böceğinin aşağıdaki kavramlardan hangisinde sıkıntı yaşadığı söylenebilir. Şimdi demek ki yukarıda cırcır böceği ile ilgili bir hikaye var ve bu cırcır böceği bir sıkıntı yaşamış. Acaba onun sıkıntısını hangi kavram karşılar? Şimdi metni bir okuyalım. Cırcır böceği ile karınca şiddetli bir şekilde tartışıyorlarmış. Cırcır böceği bütün yazı saz çalarak, şarkı söyleyerek, eğlenerek geçirmiş. Karınca ise tam tersine yazı yiyecek toplayarak, çalışarak geçirmiş. Dişini tırnağına takmış durmuş. Kara kış bastırmış, kar her tarafı kaplamış. Cırcır böceği yiyeceksiz kalınca karıncanın kapısını çalmış. Karınca ise cırcır böceğine bütün yaz bütün yaz çaldın, şimdi oynama zamanı diyerek kapıyı kapatmış. Tabi burada cırcır böceği neyi yerine getirmedi? Sorumluluklarını yerine getirmedi. Yani yazdan kışın yiyeceğini hazırlamadı. Görevini yerine getirmedi ve kışın da sorun yaşadı. Tabii bizler şu an bu videoyu izlediğimize göre sınava hazırlanıyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Bizler burada cırcır böceği değil, aynı karınca gibi çok çalışkan öğrencileriz.
Evet, buradan da bir beş puanı aldık sevgili arkadaşlar. Geldik ikinci test sorumuza. Ömer ülkesinde yaşanan savaşta anne ve babasını kaybetmiş, yaşadığı ev zarar görmüş, düzenli beslenemediği için sağlık sorunları ortaya çıkmış, on yaşında olmasına rağmen okula devam edememektedir. Ülkesinde güvenli bir ortam olmadığı için arkadaşlarıyla birlikte sokağa çıkamamakta ve oyun oynayamamaktadır. Şimdi soruda ne diyor? Paragrafa göre Muhammed'in verilen bu dört tane haklardan hangilerinin kısıtlandığını söyleyebiliriz diyor. Şimdi bakalım. Düzenli beslenememiş arkadaşlar burada. Sağlık sorunları ortaya çıkmış. O zaman beslenme hakkı kısıtlanmış. on yaşında olmasına rağmen okula devam edememektedir. O zaman eğitim hakkı da elinden alınmış. Ee, bakıyoruz güvenli bir ortam olmadığı için arkadaşlarıyla sokağa çıkamıyor, oyun oynayamıyor. O zaman oyun oynama hakkı da elinden al, alınmış. Bakıyoruz seyahatle ilgili bilgi var mı? Seyahatle ilgili hiç bilgi verilmemiş. O zaman cevabımız ne olmalı? bir, iki ve dört. bir, iki ve dört nerede var? C seçeneğinde bir beş puan daha aldık. Geldik üçüncü test sorumuza. Şimdi soruyu bir okuyalım. Buna göre Sümerler için hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Yani yukarıda bir metin verilmiş. Metni okuyacağız. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Sümerler için doğrudur? Önce metne bakalım. Sümerler Mezopotamya'da kurulmuş ilk uygarlık olarak bilinirmiş. Mezopotamya'da kurulmuşlar ve Mezopotamya'daki ilk uygarlıkmış. Çivi yazısını icat etmişler. İnsanlık tarihine önemli katkılar sağlamışlar. Sümerler astronomi, geometri alanında çalışmalar yapmış. Üçgenin iç açılarını yüz seksen derece olarak hesaplamışlar. Ay yılı esasına dayanan takvim icat etmişler. Bravo Sümerlere, ne kadar çok iş yapmışlar. Peki bu metne göre ne söyleyebiliriz? Şimdi değerli arkadaşlar yine burada bir soru tarzı öğreniyoruz aslında. Böyle sorularda öyle bir seçenek alacağız ki e, metnin başına koyduğumuzda bir başlık gibi düşünün. Metnin tamamını kapsaması lazım. Şimdi çok tanrılı din anlayışına sahiptir diyor ama yukarıda dini inanışla ilgili bir şey söylememiş. Ticari faaliyetler sayesinde zenginlemiştir diyor. Ticaretle ilgili de bilgi yok. Mezopotamya'nın en güçlü devleti olmuşlardır diyor. Yani ilk devlet olduğu söylüyor ama e, en güçlü olup olmadığını bilmiyoruz arkadaşlar. Öyle bilgi verilmemiş. Bilimsel alanda önemli çalışmalar yapmıştır. Şimdi bakalım. Yazı icat etmişler. Bir bilimsel çalışma. Astronomi ve geometriyle uğraşmışlar. Bilimsel çalışma. Üçgenin iç açılarını hesaplamışlar. Takvim yapmışlar. Yani bunların tamamı aslında bilimsel bir çalışma. Dolayısıyla ben D seçeneğini alıp metnin başına bir başlık olarak yerleştirirsem sorun yaşamam. Cevabım D seçeneği olmalı. Bir beş puan daha aldım.
Geldik dördüncü soruya. Yukarıdaki tabloda ülkemizde yer alan bazı tarihi eser ve doğal güzellikler verilmiş. Kaç tane hata yapılmış? Şimdi arkadaşlar doğal güzellik neydi? Kendisi oluşacaktı. Tarihi eser neydi? Geçmiş dönemde insanlar yapacaktı. Aslında ayrımı çok basit. Şimdi bakalım Sümela Manastırı Trabzon'da manastır kendisi mi oluştu, birileri mi yaptı? Birileri yaptı. Dolayısıyla bu doğal güzellik olmuyor, tarihi eser oluyor. Burada bir hata var. Abant Gölü Bolu'daydı değil mi? Göl kendisi mi oluşmuş? Evet. O zaman doğal güzellik. Kız Kulesi neredeydi Kız Kulesi? İstanbul'da. Kendisi mi oluşmuş? Hayır. İnsanlar yapmış. Geçmiş dönemde yapılmış. Tarihi eser. Doğru. Efes Antik Kenti İzmir'de. E, bu kent kendisi mi oluşmuş, birileri mi yapmış? Birileri yapmış. İnsanlar yapmış. Geçmiş dönemlerde yapılmış. O zaman tarihi eser. E, Nemrut heykelleri Adıyaman'daydı. Bu heykeller kendisi mi oluştu, birileri mi yaptı? Tabii ki kendisi oluşmadı. İnsan eliyle yapıldı. O zaman bu da tarihi eser olmalı. Dolayısıyla burada kaç tane hata yapılmış? İki tane. Cevabımız A seçeneği. Bir beş puan daha bizim oldu. Geldik beşinci soruya. Şimdi dört tane özellik verilmiş. Bu dört özelliği verilen uygarlık kimdir diyor. Öncelikle ne diyor? Bir Mezopotamya uygarlığıdır. Yani ben bunu nerede arayacağım? Basın içinde arayacağım. Filhu bas. O zaman cevap ya Babil ya Asur ya Sümer. Bakıyoruz, İyonlar elendi arkadaşlar. Çünkü bu Anadolu uygarlığıydı. Kara ticaretiyle uğraşmışlar. Yazıyı Anadolu'ya getirmişler ve başkent Ninova'da ilk kütüphaneyi kurmuşlar. Şimdi Sümerlerin zaten başkenti yoktu. Babillerin başkenti Babil şehriydi. Asurların başkenti de Ninova'ydı. Evet, başkent Ninova diyor. Yazıyı Sümerler icat etmişti. Yazıyı Anadolu'ya Asurlar getirmişti. Bu seçeneğimiz de uyuyor. Ve Asurlar Anadolu'ya niye gelmişti? Ticaret yapmak için. Onlar bir tüccar topluluktu. Dolayısıyla verilen dört ifade de Asurlarla ilgili doğru. Bir beş puan daha bizim oldu. Lütfen unutmayalım. Yazıyı icat eden uygarlık Sümerler, yazıyı Anadolu'ya getiren uygarlık Asurlular. Evet, altıncı sorumuz. Ülkemizi her yıl milyonlarca turist ziyaret etmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bunun sebeplerinden değildir? Şimdi ülkemize pek çok turist geliyor, milyonlarca. Peki niye geliyorlar arkadaşlar? Bir bakalım. Türkiye toprakları tarıma elverişlidir. Yani turistler tarımla uğraşmak için mi geliyor? Tabii ki hayır. Ülkemiz doğal ve tarihi yerler bakımından zengin. Evet, bu doğal yerleri görmeye, Pamukkale travertenlerini görmek için geliyorlar. Sümela Manastırı'nı görmek için geliyorlar. Bu gelmelerinin bir sebebi.
Ülkemizde farklı medeniyetler çeşitli eserler bırakmışlar. Bu eserleri görmek için geliyorlar. Evet, bu da doğru. Sahillerimizde ve denizlerimizde yaz süresi ve sıcaklığı uygun. Adamların ülkesi soğuk. Yani bizim yaz mevsiminde onlar kendi ülkelerinde belki denize giremiyorlar. Ama bizim ülkemizde altı yedi ay belki daha fazla, işte Akdeniz bölgesini düşündüğümüzde denize girilebiliyor. Bu da turistlerin gelmesine bir sebep. Ama A seçeneği bununla ilgili değil arkadaşlar. Bir beş puan da buradan aldık. Geldik yedinci soruya. Ülkemizde çocuk haklarının uygulanmasından sorumlu olan bakanlık hangisidir? Şimdi ülkemiz dediği için UNICEF ve UNESCO'yu direkt eledim. Bunlar uluslararası bir kuruluştu. Dünya çapındaydı. Bizim ülkemizde değildi sadece. Kaldı iki tane seçeneğim. Çocuk hakları diyor arkadaşlar. Eğitim demiyor bak. Çocuk haklarından sorumlu olan bakanlığımızın ismi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Bir beş puanın daha sahibi olduk. Evet, son sorumuz. Eğer bu soruyu da doğru yaparsak yüz tam puana ulaşacağız. Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarımızdan değildir diyor arkadaşlar. Şimdi biz bayramları üçe ayırmıştık. Ne, neydi bunlar? Milli bayramlar, dini bayramlar ve mevsimlik bayramlar. Mevsimlik bayramlar iki taneydi. Nevruz ve Hıdrellez. Dini bayram iki taneydi. Ramazan ve Kurban. Milli bayramda dört taneydi. Şimdi bakıyorum. E, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan Milli Bayram. otuz Ağustos Zafer Bayramı Milli Bayram. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Milli Bayram. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Milli Bayram. Ama Nevruz Bayramı sevgili arkadaşlar bir milli bayram değil, mevsimlik bir bayram. Ve bu soruyu da doğru yaptık ve hedeflediğimiz yüz tam puana ulaştık. Evet kıymetli arkadaşlar, sınavımız bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eksiklerinizi görmüş olmanızı umut ediyoruz. Mutlaka eksiklerinizi giderin ve sınavdan hedeflediğiniz yüz tam puana ulaşın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.